Almanya'da kamu çalışanları, devam eden toplu sözleşme görüşmeleri kapsamında ücret artışı talebiyle uyarı grevi yaptı. Başkent Berlin başta olmak üzere ülkenin birçok kentinde farklı sendikalara bağlı kamu çalışanları iş bırakarak sokaklara çıktı. Berlin'de düzenlenen eylemde kamu çalışanları, Friedrichstrasse metro istasyonundan Berlin Belediye Binası önüne kadar yürüyüş gerçekleştirdi. Yürüyüş sırasında pankartlar ve dövizler taşıyan göstericiler, ücret artışı ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi taleplerini dile getirdi. Belediye binası önündeki meydanda toplanan kalabalığa hitap eden sendika temsilcileri, kamu çalışanlarının artan hayat pahalılığı karşısında zorlandığını belirterek, emeklerinin karşılığının verilmesi gerektiğini vurguladı. Sendika yetkilileri, taleplerin dikkate alınmaması halinde uyarı grevlerinin daha kapsamlı eylemlere dönüşebileceği uyarısında bulundu. Kamu çalışanlarına saygı gösterilmesi gerektiğini ifade eden temsilciler, hükümet ve işverenlere müzakere masasında somut adımlar atma çağrısı yaptı. İkinci tur toplu sözleşme görüşmeleri öncesinde yalnızca Berlin'de değil, Hamburg, Köln ve Frankfurt gibi birçok büyük kentte de benzer uyarı grevleri düzenlendi. Grevler nedeniyle bazı kamu hizmetlerinde aksamalar yaşandı. Birleşmiş Hizmet Sektörü Sendikası Verdi, Potsdam kentinde eyalet temsilcileriyle yapılan ilk tur görüşmelerden sonuç çıkmaması üzerine grev çağrısında bulunmuştu. Eylemlere Eğitim ve Bilim İşçileri Sendikası, Polis Sendikası ve İnşaat İşçileri Sendikası da destek verdi. Sendikalar, kamuda çalışan yaklaşık bir virgül iki milyon kişi için on iki ay boyunca geçerli olmak üzere en az üç yüz avro ve toplamda yüzde yedi oranında ücret artışı talep ediyor. İşverenler ise bu talepleri bütçe gerekçelerini öne sürerek karşılanamaz olarak nitelendiriyor. Müzakerelerin ilk aşamasında işverenlerin herhangi bir teklif sunmadığı belirtilirken, toplu sözleşme görüşmelerinin yarın devam edeceği bildirildi. Kamu çalışanları ise görüşmelerden somut bir sonuç çıkmaması durumunda eylemleri sürdürmeye kararlı olduklarını ifade ediyor.